Blok 3'ün Virtüöz EP'si. Maxi single aslında bu.
Git, git peşimi bırak.
Maxi single gibi olmuş. 4 parça. Trimin ve Narko. Bakalım.
Git, git peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak. Git bir kez olsun kendine yakışanı yap. Fotoğrafımızı sakla. Beni soran olursa ona de benim için kendinden vazgeçen adam. Git peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak. Git bir kez olsun kendine yakışanı yap. Fotoğrafımızı sakla. Beni soran olursa ona de benim için kendinden vazgeçen adam. O kadar insan varken lan bana ne diye geldin de karıştırdın kafamı yine. Geceleri düşünürdüm, kuşkulanırdım. Hevesi kaçar da benden gider mi diye. Madem bozacaktın neden düzelttin beni? Artık yoruldu bu beden, vicdansız seni. Kafamın içinde neden, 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 neden bıraktın beni? Neden bıraktın beni? Neden bıraktın beni? Neden bıraktın beni? Neden, neden, neden bıraktın? Git, git peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak. Git bir kez olsun kendine yakışanı yap. Fotoğrafımızı sakla. Beni soran olursa ona de benim için kendinden vazgeçen adam. Git peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak. Git bir kez olsun kendine yakışanı yap. Fotoğrafımızı sakla. Beni soran olursa ona de benim için kendinden vazgeçen adam.
Bu şarkıda birazcık reverb, ambiyans kullanımı bir tık bazı yerlerde denge kaçmış. Yani aslında eşit kullanılmış ama dramların olmadığı alanlarda birazcık rahatsız edici oluyor kulaklık dinlemesinde ama geniş platformlarda böyle açık yerlerde dinlenirken bu çok hissedilmez. Ne yapılabilirdi? Belki bir otomasyonla birazcık dengesiyle oynanabilirdi ama rahatsızlık verir mi? Tabii denemek lazım, görmek lazım. Bunun için çok şu an ezbere bir konuşma yapamıyorum. Belki yine de minimal oynamalar yapılabilirdi. Ufak tefek kısılmalar yapılabilirdi bir sidechain'le. Ama yine de Narko'ya biz güveniyoruz zaten. Bizim sevdiğimiz, bildiğimiz iyi prodüktörlerden birisi. Hem müzik olaraktan hem prodüktör olaraktan her zaman iyi işler çıkaran birisi. Amiral çekmiş klibi. Klipte bir şey yok zaten. Direkt karşısında durmuş. İleri geri ileri geri izliyoruz. Onun haricinde yani klip derinliğini bozmaması açısından aslında sigara içerken ki kısımları söylememesi bir tık bizim için hoş olmayabilir. Yani genelde çok tasvip edilmeyen bir şey. Bu arada trendlerde de birinciymiş. Çok tasvip edilmeyen bir şey o. Onun olduğu yerlerde farklı görüntüler girebilirdi ya da farklı bir şeyler o an için çözüm arayabilirdik gibi düşündüm. O biraz kolaya kaçılmış gibi hissettim. Yani çünkü çok ciddi bir ekip var. Şuna baksana, bu kadar ekip varken sen burada bunu yani yapmasa daha iyi olacak gibi hissediyorum. O biraz yanlış. Uğraşılmamışlığın göstergesi oluyor bir tık o yüzden. Onun haricinde genel olarak her şey yerinde yani tatlı güzel bir iş. Dinlenilesi bir iş zaten. Şöyle bir baktığımız zaman bakalım. Genel olarak yorumlar da iyi gibi duruyor. Evet, bu şarkıyı geçebiliriz. Virtüöz EP'ye devam.
Ben seçmem sarı esmer, dostum nimet seçilir mi? Darlama beni, bir nefes ver, buradan diyor bize geçelim mi? Çok temizdim kirlenmişimdir, kesin her yerde mimlenmişimdir. Tüm mekan aynı yere bakıyorsa muhtemelen ben gelmişimdir. Sallıyorum hepsine rastgele, ben gezmem sokakta maskeyle. 35 almama çok diyenler de baksın 45 kaç TL. Siz beni nasıl bitireceksiniz? Ben bile kendimi bitiremiyorum. Sahte olanlara gülmez yüzüm, ben o tür şeyleri beceremiyorum. Selam tanışalım mı yavrum, bana hako diyorlar. Şans meleklerim hızlı, artık beni de seviyorlar. Bu gece sabah yok, vallahi günahlarımız çok. Nefsim dayanamayacak gibi, bunlar benim mi deniyorlar. Selam tanışalım mı yavrum, bana hako diyorlar. Şans meleklerim hızlı, artık beni de Yollar. Bu gece sabah yok, vallahi günahlarımız çok. Nefsim dayanamayacak gibi, bunlar benim mi deniyorlar? Görelim neymiş yapabildiğini, şaka sandın ama çok ciddiyiz. Senle yarışıp kendime ayıp etmem, biz aynı ligin topçusu değiliz. Huyum bu, yaparım kimseye soramam. Sen kötüsün iyiye yoramam. Biz varken sizi kim ne yapsın, şu anda mütevazi falan olamam. Ben yolumdayım sen dön, unutma yerim her zaman en ön. Aramızdaki fark şu, vallahi onlar göt verir ben yön. Şerefiniz de paranız kadarmış, İti çakalı aslanlar kaparmış. Sen benden çok da nefret etme, fazla nefret hayranlık yaparmış. Selam tanışalım mı yavrum, bana hako diyorlar. Şans meleklerim hızlı, artık beni de seviyorlar. Bu gece sabah yok, vallahi günahlarımız çok. Nefsim dayanamayacak gibi, bunlar benim mi deniyorlar.
Hemen şöyle bir prodüksiyona bakalım. Yazmamışlar mı? Ha, yazmışlar. Biz kaçırdık. Narko. Narko. Tamam. Zaten bir hata bulamamıştık. Yine Amiral üstlenmiş yönetmenliğini işin. Yine ekip sağlam. Bu daha ciddiye alınmış bir klip olmuş. Sadece birazcık kızları bir tık azaltabilir miydik? Ya da hareketlerini, yaptıkları hareketleri dil atıyorlar falan kamera. O çok gerçi o <laughs> şeyi vermeye çalışmış olabilirler ama bir şey diyemeyeceğim. Bak bu da Trend 4'lerde bu arada. Herhalde zirveyi patlatıyor şu anda bu EP. Güzel gidiyor. Şu an keyifli. Dinlemesi keyifli bir EP. Prodüksiyon olaraktan da bir şey diyemeyeceğim. Güzel, başarılı işler çıkarıyorlar. Narko'ya zaten teslim edilen işler genelde güzel çıkıyor. Onu da söyleyebiliriz. Burada göze batan bir şey de yok. Şimdi Keçi ile devam ediyoruz. Bizim herhalde evet sondan ikinci şarkımız.
Oku,
Tekrar devam.
yay. 2 sene önce evde davlumbaz, şimdi hatun diyor hadi hako bana.
Audio olarak paylaşılmış.
Her zaman birdeyim, size vermem şans. Lokasyon Türkiye ama sigara Fas. Rolex'i verdim yeni sipariş. Hatunum Türk değil ki Spanish. Bugün İstanbul yarın Paris. Rahat ol bebeğim yapma panik. Yatırımı koydum artık yatıyorum. Ego değil üstteyim üstten bakıyorum. Sizin flex yaptığınız paraları yeğenime harçlık diye atıyorum. Sizin çevreniz it köpekle doluşur. Aslan aslanlarla boğuşur. Maalesef Rusçayı bilmiyorum ama neyse ki para her dili konuşur. Onlar bana kurulur, ben onları tanımam. Bizde çözüm pat pat pat. Adım yoksa namım var. Onlar bana kurulur, ben onları tanımam. Bizde çözüm pat pat pat. Adım yoksa namım var. Düşme lüksüm yok, gördüm en dibi, hem güzel hem zor. İstanbul gibi benim okulum yok, veremedim hiç CV. Bunu düşünürken magazin çekiyordu beni. Tamam dostum sen ağasın paşasın, seviyorsan hiç vallahi yarasın. O yılan bana dokunmasın da isterse 2000 yıl yaşasın.
Eyvah eyvah günah gecesi bu da kafayı taktı bana illa varmış bu gece siftah. Kırmam hevesi ama bir de görüşür müyüz işte o bana kalmış. Gencim güzelim acımam üzerim. Boya posa bakarım sonra bir süzerim. <laughs> Vallahi severim. Kaç kere dedim ben sizden biriyim. Bu bize düşmez ama ben yine deneyeyim. Bebek bir şekil hallederim. Yakışıklı değilim ama sempatiyim diye. Onlar bana kurulur. Ben onları tanımam. Bizde çözüm pa pa pa. Adım yoksa namım var. Onlar bana kurulur. Ben onları tanımam. Bizde çözüm pa pa pa. Adım yoksa namım var. <laughs>
Prodüktörler de tagini koydu. Güzel güzel. Hala daha keyifli gidiyor. Hiçbir sorun yok. Klipli bir iş daha.
Ne yapıyorsun mesela? Ah mesela kiminlesin ki şu an? Sen bana bela gibi bir şeysin ama hoş da bir hava var, çok güzelsin ama sana inanamam. Ne yapıyorsun mesela? Ah mesela kiminlesin ki şu an? Sen bana bela gibi bir şeysin ama hoş da bir hava var, çok güzelsin ama sana inanamam. Ne yapıyorsun mesela? Yaşayamadıklarımız içimde hapsolmuş bebeğim. Seninle konuşamadıklarımız daha çok şey var da kader diyelim. Diyorduk konuşmasak da biz anlaşırız. Ahirette mi hesaplaşırız of. Ama şimdi denk gelirsek selamlaşırız. Seni nereden gördüm, nereden sevdim, nereden tanıdım ben? Bu nereden çıktı, tutulduk işte bak durup dururken. Seni nereden gördüm, nereden sevdim, nereden tanıdım ben? Bu nereden çıktı, tutulduk işte bak durup dururken. Ne yapıyorsun mesela? Ah mesela kiminlesin ki şu an? Sen bana bela gibi bir şeysin ama hoş da bir hava var, Çok güzelsin ama sana inanamam. Ne yapıyorsun mesela? Ah mesela kiminlesin ki şu an? Sen bana bela gibi bir şeysin ama hoş da bir hava var. Çok güzelsin ama sana inanamam.
Çok güzel.
Gibi bir şeysin ama
Buradan ilk dinlediğimiz Git şarkısına geçiyor sanırım. Yani şöyle aslında gerçekten organize bir hata aradım yani. Bayağı bir hata arıyorum ama kayda değer bir hata yok arkadaşlar. Şarkılar hit olmak için hazırlanmış. Yani klipler güzel. Yani bir EP yayınlıyorsun, 3 tane klip yayınlıyorsun ardı sıra. Tamam, bir tanesi birazcık daha klip gibi değil ama olsun yine de. Amiral, Narko böyle bir ekipte çalışıyorsun. Harika bir iş çıkartmışlar ya. 3000 de güzel. Yani yorumlar da güzel. Zaten sahiplenen bir kitlesi var. Şöyle bakıyorum, şöyle bakıyorum. Evet, gerçekten herkes iyi diyor. Çok güzel diyor. Beğenmiş herkes. Yani iyi. Çok çok iyi. Adam yapmış. Adamı eleştirebileceğimiz bir nokta bırakmamış yani. Tebrik ediyorum kendisini. Helal olsun. Yolu açık olsun. Geçiyoruz.